Merhaba arkadaşlar. Bugün Djeco'nun Magnetic Crazy ürününü tanıtacağım size. 2 yaş üstü olarak gösteriliyor kutusunda ama siz 1 yaştan itibaren, 12 aylıktan itibaren, 10 aylıktan itibaren hatta çocuğunuza severek kullandırabilirsiniz. Ben yine küçükken oğluma almıştım bu oyuncağı ve özellikle siz bir şeyler yaparken, mutfaktayken çocuğunuz bunları mıknatıslı oldukları için buzdolabının üstüne yapıştırarak farklı farklı kullanabiliyorlar. İnanılmaz eğitici, keyifli, birlikte eğlenceli vakitler geçirebiliyorsunuz. Toplamda 24 parçadan oluşuyor. Hepsi şöyle 3 parça şeklinde düşünün. Ve bunları birbirinin yerlerini değiştirip de böyle keyifli, eğlenceli şekilde kullanabiliyorsunuz. Amaç tabii ki doğruyu bulmak. Biz böyle dönem dönem farklı farklı kullanıyorduk. Kesinlikle gördüğünüz gibi çok kaliteli ahşap olduğu için uzun yıllar kullanmanızı sağlıyor. Ağızlarına da alsalar, herhangi bir şey de yapsalar, fırlatsalar da ürünler kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Biz aldığımızda 389 lira civarında bir fiyatı vardı. Şu anda Türkiye'de hala satışta mı bilmiyorum ama internet sitelerinde, ikinci el sitelerinde rahatlıkla bulabileceğiniz bir oyuncak. O yüzden tanıtmak istedim. Ben kesinlikle kıyamıyorum bunları satmaya ya da vermeye. Çünkü gerçekten dönem dönem de olsa ben hala oğluma çıkartıyorum ve birlikte keyifli vakitler geçirebiliyoruz. Ben bu şekilde buzdolabının üstüne koyuyordum. Arden Kaan'ın yapması için böyle farklı noktalara koyuyordum. Sonrasında o kendisi zaten bunları bir araya getiriyordu. Tek kötü tarafı, eğer benimki gibi bir buzdolabınız varsa çizilmesine neden olabiliyor. Ama bu şekilde çok keyifli vakit geçirebiliyorlar. Şöyle ben size göstereceğim hemen birkaç tane. Bunları ararken hem dikkat çalışması yapmış oluyorlar. Hem ciddi anlamda keyifli, onları biraz oyalıyor. Güzel vakit geçirmiş oluyorlar. Ama eğer bu tarz şeylerden çok hoşlanan bir çocuğunuz yoksa hangi hayvanı daha çok seviyorsa önce ondan giderek de onu yönlendirebilir şekilde bir süre bizi oyalıyordu en azından. Ve gördüğünüz gibi mıknatısları gerçekten çok kaliteli, çok iyi. Su bile inanılmaz kaliteli gerçekten. Şöyle zaten bu da mıknatıslı bir kutu. Bu şekilde uzun yıllar kullanabiliyorsunuz.